Şu ana kadar hep asgari ücretle ilgili yüzde yirmi yirmi beş oranıydı. Ama dünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla birlikte bunu yüzde beş daha artırılacağını tahmin ediyorum. Ha, bu burada
Yani yüzde beş derken yüzde yirminin üzerinden yüzde beş mi, yüzde yirmi beşin üzerinden yirmi beş mi? Ay, beş mi?
aslında evet, aslında oradaki o yüzde beş e, çok kilit bir hesap. Oradaki e, kıstasa bakıldığı zaman komisyona işçi tarafı, işveren tarafı ve hükümet yetkilisi üzerine Çalışma Bakanlığı sirayet ediyor. Ha, işin içerisine Sayın Cumhurbaşkanı dün ilk defa e, bununla ilgili açıklamalarda bulunduysa işte o hep diyoruz ya son dokunuş e, şekli, o son dokunuşta kendi üstüne düşeniyle ilgili cümleler kurdu. Ha, orada söylemek istediği kıstas e, işte biz e, hükümet kanadı olarak üstümüze düşeni yapıyoruz. E, işveren tarafı da üstüne düşeni yapsın şekilde örtülü bir mesaj verdi. Ha, oradaki örtülü mesaj üzerinden ne çıkaracağız? Yine satır aralarına bakmak lazım. Ee, sizlerin de bildiği gibi KOBİ'lere e, işçi başına iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz lira yılbaşından itibaren artı büyük ölçekli olanları da e, kapsama alınmasıyla e, alakalı. Hatta ve hatta bir teşvik vardı. Buradaki teşvikte dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasanın e, geçici onuncu maddesi doğrultusunda ha, e, genelde meslek mensubu arkadaşlarımızın bunu altı bin yüz on bir sayılı teşvik diye nitelendiriliyor. Ortalamanın üzerinde personel çalıştırırsanız sigorta maliyetinin yarı kıstasını devlet tarafından, yani işveren hissesini devlet e, karşılıyor. O da İşkur üzerinden değerlendiriliyor. İşte buradaki yüzde yirmi yirmi beş devamında kilit olacak yüzde otuza taşıyacak olan e, kıstas bana göre ilk çıktığı zaman asgari ücret desteği e, e, beş yüz liraydı, yedi yüz lira oldu. Bu yıl için bin liraydı. İşte buradaki destek de e, önümüzdeki dönem için, çünkü bu dönem sonunda bitiyor, uzatılırsa işte orası yüzde otuza taşıyacağını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ha, yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında yüzde beşlik fark ne kadar diye e, sorarsak yayın öncesinde ben hesapladım. yüzde yirmi beş olursa güncel yirmi iki bin yüz dört lira altmış yedi kuruşluk asgari net ücretimiz yüzde yirmi beş ile yirmi yedi bin altı yüz otuz lira. Yüzde otuz olursa o zaman da yirmi sekiz bin yedi yüz otuz beş lira. İkisi arasındaki fark tam bin yüz beş liraya tekabül ediyor. E, bu sene için bin liralık teşvik yüzde beş üzerinden değerlendirdiğimiz takdirde, yani buraya bağladığımız takdirde bin yüz beş lira olmuş oluyor. Önümüzdeki dönem içinde bu teşvikle ilgili uzatılması gerekliliğini vurgulamak istiyorum. Hatırlayalım, çok geç değil, geçtiğimiz e, toplantıda e, işverenlerin de içinde bulunduğu bazı e, sorunlar vardı. Daralan piyasalar vasıtasıyla ekonominin sıkı para politikası halen devam ediyor.
Hı hı.
Ha, bu yıl başında e, özellikle uzun vadeli sigorta kolları dediğimiz malulük, yaşlılık e, ilgili olan prim oranı yüzde bir arttı. İmalat sektöründekilerde yüzde beş teşvik korundu. İndirim teşviği artı hizmet sektöründe olanlarda da yüzde dörtlük teşviği yüzde ikiye indirildi. Hiç borcunuz yoksa bunu komple alabiliyordunuz. Ha, işte burada o kilit noktası asgari ücret desteği olmuş olacak. Eğer bu komisyon işçi tarafı, işveren tarafı ve hükümet yetkilileri bir araya geliyorsa Sayın Cumhurbaşkanı dün e, açıklamalarında işte oradaki e, işte iki bin beş yüzün üç bin beş yüze artı diğer teşvik de iki bin on birden itibaren e, halen yürürlükteydi. O da otuz bir on iki iki bin yirmi beşte bitmişti. Bunu iki bin yirmi altıya uzattık. Ha, toplantı doğrultusunda işveren kesimi işte orada elini güçlendirmek amaçlı asgari ücret desteğinin uzatılmasıyla ilgili talepleri olacağını tahmin ediyorum. İşte oradaki taleplerde bu yüzde beşten yüzde otuza çıkma ihtimali olabilir. Tabii yine en son kararı komisyon verecektir.
Peki şöyle, şimdi e, yani bir değişiklik olmazsa, yani Türk İş bu toplantıda olmayacağını söylüyor. Nasıl etkiler yokluğu?
Bence olumsuz etkiler. Ee, siz e, bir toplantıda yoksanız söz hakkı da yoksunuz. Ama asgari ücret yönetmeliğine baktığınız zaman e, toplantı beşer kişilik komisyon üzerinden on beş kişi. Ha, toplantı yeter sayısı en az on kişi. Yani orada e, işçi kesimi de biz toplantıya katılmasak bile her şekilde bir karar çıktığından dolayı toplantıya katılmama kararı aldı.
Hı hı.
E, dolayısıyla bunu e, masa e, üzerinden bakıldığı zaman çeşitli alternatifler, e, oradaki e, komisyonun yapısının değişmesiyle ilgili e, çeşitli detaylar e, sunuldu. Ha, buna e, kulak verdi Çalışma Bakanı Sayın Işıkhan. E, işte oradaki hükümet kanadının e, beş kişilik temsilcisini bir kişiye indirilebilir. Devamında e, ise işte beş kişi işçi sendikası, beş kişi işveren sendikası, bir kişi de hükümet kanadı üzerinde işte Sayın Çalışma Bakanlığı başkanlık ederekten toplantının şekliyle alakalı değişiklik yapılabilir şeklinde sinyalleri oldu. Ha bunun e, somut olarak bir e, çünkü yönetmelik var. Buradaki yönetmeliğin değişmesi en başta Çalışma Bakanlığı ve Hazine Bakanlığı üzerinden kendi işlerinde değişebiliyor. Ama e, kıssas olarak kanunla değişecek
Evet, galiba e, bir problem oldu.
yetkisinde ise bir kararname üzerinden.
Emin Bey, şimdi o zaman e, şöyle, e, sesiniz zaman zaman kesiliyor.
Evet, sesim geliyor.
Son bir cümleyle şunu da merak ediyoruz açıkçası. Şimdi birazcık da geç başladı toplantılar tabii ki. Ayın sonuna kadar da netleşmesi bekleniyor. Dolayısıyla biz bugün bir rakam duyar mıyız?
E, yönetmeliğe göre Aralık ayının ilk haftasında diyor, e, toplamda Aralık ayının sonuna kadar. Genel, genelde geçen toplantılarda haftalık usulü oluyordu.
Evet.
Ha, ilk toplantıda herhangi bir rakam telaffuz edilmiyor. İlk toplantı merhaba toplantısı. Bir sonraki toplantılar için plan programla, takvimle ilgili e, çalışmalar olacak. Muhtemel olarak e, ikinci toplantıda pazarlıklar başlayacaktır. Üçüncü ve dördüncü toplantıda bu iş nihayete erecektir. Ha, bu demek değildir işçi kesimi
Ama normalde eğer ayın başında başlasaydı evet, yani bu silsileyle devam etmesi e, bizim için de mantıklı gelirdi de ayın ortasındayız şu anda, yine dört toplantı yapılır mı diyorsunuz? Yani bugün yine bir merhaba toplantısı mı olur bu?
e, yapılabileceğini düşünüyorum. Nedenine gelince ayın on ikisine ilk toplantı Çalışma Bakanlığı'nın takvimi e, açı davetiyeler açıklandığı takdirde işçi tarafını da davet etti. Ha, benim öngörüm orada on ikisi olduğundan dolayı acaba dedim yönetmelikle ilgili bir değişiklik mi olacak?
Hı.
E, bununla ilgili o on iki günlük süreçte işçi tarafı mı tekrar çağrılacak şeklinde on iki diye umutlanmıştım. Ha, takvime göre ille de haftalık bir kere toplantısı diye bir şey yoktur. Peş peşe ayrı günlerde de olabilir. Sabah bir toplantı yapılıp akşam ikinci bir toplantı da yapılabilir. Ha, geçtiğimiz dönemlere baktığınız zaman e, bir önceki dönemde akşam sekizde açıklanmıştı e, asgari ücret.
Hı hı.
Dolayısıyla orada işte on ikisinde başladığı için çok kısa bir süre var diyemeyiz biz. E, çünkü gerekli olan e, veriler, datalar ilgili işte TÜİK'ten, e, ilgili diğer işte Hazine Bakanlığı'ndan ilgili datalar gelecek. Onlar masaya yatırılacak. Bununla ilgili e, pazarlıklar söz konusu olacak gibi gibi birçok detay süreç olacak.